Aynen aynen aynen. Çık çık çık. Ses kayıt. Tamam. Evet. Merhaba dostlarım, ben Neo. İnsanlıktan Utanmama Challenge bölüm 64 ile hepinize iyi seyirler.
Kein Problem.
Ailenin ikamet ettiği Zontra kasabasının bağlı bulunduğu Kassel Valiliği, Akyüzlerin Almanya'yı terk etmesine ilişkin kararın 2009'dan beri geçerli olduğunu ancak bütün uyarılara rağmen ailenin bunu reddettiğini bildirdi. Vali sınır dışı edildi. Kısa süre sonra ise yeniden giriş yaptı ve Türkiye'de işkenceye uğradığını ileri sürdü.
Bak bu abi inanılmaz yalan konuşuyor. Konuştuklarının 9'u yalan, bir tanesi şüpheli. Neymiş efendim, Almanya'da FETÖ'cü birinin yüzüne tükürdüğü için Almanlar sınır dışı etmişler. He anam he, he hepimiz yedik bunu. Arkadaşlar siz de yediyseniz videoyu beğenerek bunu gösterebilirsiniz bize. Ulan var ya bak, insanların hayatları yalan dolan olmuş. Olayın ilk gününden beri inanmıyordum ve yine tahminlerim doğru çıktı. Bayağı bir araştırma yaptım konuyla alakalı. Araştırdım, yüzüne tükürme falan yok. Bunu söyleyen tek yer Türkiye ve yandaş medya. Kaç farklı dilde araştıran insanlar var ve hiçbir haberde tükürme diye bir olay yok. Bu aile tam 30 senedir Almanya'da kaçak yaşıyorlarmış, kaçak. Ve Almanlar da bunlara bir süre tanımışlar. Demişler ki bak böyle böyle bir durum var, ülkenize gitmeniz gerekiyor diye bayağı bir süre tanımışlar. Bunlar da gitmeyince mecbur sınır dışı edilmişler. Hayır benim anlamadığım, madem bu kadar yalan dolan atıyorsun, yok işte polisler geldi bizi kelepçelediler. Dur böyle konuşunca da olmuyor. Ya işte polisler geldi bizi kelepçelediler, işte çok mağdur ettiler bizi, işte beni zor kullandılar, ben yine de susmadım gibi gibi hani. Bari ufak at bir de oraya dönmek istiyoruz deme bari. Birazcık şansınız varsa da artık gidemeyeceksiniz. Ya bir şey söyleyeceğim. Almanya ve diğer Avrupa ülkeleri bugüne kadar hangi Türk'ü Erdoğan'ı seviyor diye kovmuş? Sadece 3 saniyelik mantık yürütmesiyle bile toptan yalan olduğunu zaten anlayabilirsiniz. Eğer gerçekten bu olay için sınır dışı edilseydi insanlar, emin olun Avrupa'da doğru dürüst Türk kalmazdı. En basit örneğini vereyim, Hollanda olayları. Hollanda olaylarında bizim Türkler ne yaptılar böyle Sivas Kangallarıyla vesaire? Sokaklara vesaire çıkmadılar mı? Sokaklara çıkıp bayağı bir olay çıkarmadılar mı? Hangi Türk Hollanda'dan kovuldu o kadar büyük bir olay olmasına rağmen? Buraya tatile gelip işte Almanya çok kötü diyen mi dersin? Orası Türkiye'yi kıskanıyor diyen mi ki bu aile de o kafada. Arkadaş o zaman niye <laughs> şikayet ediyorsunuz? Tamam işte bak, kıskanılan ülkeye geldiniz. Daha ne istiyorsunuz? Nedir bu mutsuzluk pozu ey yoldaşlar? Hani bizi kıskanıyorlardı? Hani ülkemiz her şeyden üstündü? Ya ailedeki kızın konuşmasını dinledim. Kız neredeyse ağlayacak işte. Dönmek istiyoruz lütfen bizi alın gibi şeyler söylüyor. 2 dakika sonra da baba işte ben çok pardon. Ben milliyetçiyim, ben böyleyim, beni zor kullandılar. <laughs> Bro moment öyle bir andır ki milliyetçiyim dersin ama çocukların Türkçe dahi bilmiyordur. Bu arada bu yorumu çaldım, bir videonun altında görmüştüm. Çok hoşuma gitti, kullanmak istiyorum. Kusura bakmasın ilk bunu söyleyen arkadaş. Dostlar fikrimi merak ediyorsanız bu konudaki bayağı merak ediyor musunuz? Yüzlerce mesaj geldi. Bir gram üzülmedim arkadaş. Daha önce de bu Avrupa'da yaşayıp böyle milliyetçilik kasan gurbetçiler hakkında konuşmuştum ki bu arada bir şey söyleyeceğim. Olayın detaylarına çok inmeyeyim ama bu abinin dosyası bayağı bir kabarıkmış Almanya'da. Yani böyle 500 sayfalık suç dosyası falan varmış diyorlar. Onu da araştıracağım, eğer doğruysa yorum kısmına falan sabitlerim. Siz de zaten araştırırsınız. Her neyse, daha önce de konuştum zaten bu Avrupa'da yaşayıp milliyetçilik kasan gurbetçiler hakkında. Hala da konuşuyorum. Darısı ne kadar Avrupa düşmanı Türk olup böyle Avrupa bizi kıskanıyor deyip yurt dışında yaşayan Türk varsa hepsinin güzel ülkemize dönmesi dileğiyle. Gelin canlarım gelin. Siz bizi çok özlemişsiniz. İnanın biz de sizi özledik ya. Gelin bitsin bu hasret ya. Geç. Bizim orada düzenimiz var yeğenim. Düzen olmasa biz geliriz zaten. Düzen var. Bizim o çocukların okulu var. <laughs> Buradaki okul kalite eğitim sistemi daha güzel, gelin.
Türkiye Cumhuriyeti Tunus'a maddi yardımda bulunuyor abla. 5 milyon dolar değerinde. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Benim ne düşündüğüm belli. Bizi önce doyursun da sonra Tunus'u doyursun.
Aç
Ya şimdi bu konu hakkında konuşurken başımın belaya girip girmeyeceğini düşünüyorum bir yandan da. Başımın belaya girmesini istemiyorum, ne yalan söyleyeyim, kimse istemez. Ama gerçekten bu olay bana çok saçma geliyor ya. Ülkede o kadar aç insan varken, o kadar batan dükkanlar, esnaf vesaire varken neden Tunus'a yardım ediyoruz? Bu bir. İkincisi, Irak'a 5 milyar dolar civarında hibe etmişiz diye duydum. Öyle bir haber var. Bugün daha yeni gördüm bu videoyu yaparken. Ya bu ne kadar mantıklı bir hareket. Hani ben mi anlamıyorum, ben mi gerizekalıyım, siyasetten anlamadığım için bu tarz hareketler bana garip mi geliyor? Siyasetten de anlamam bu arada. Doğrudur da yani ne bileyim. Bunu sürekli olarak yapıyoruz. Bak sürekli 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 yapıyoruz. Hani kendi milletimizden çok başkasını düşünüyoruz benim gördüğüm kadarıyla. Suriyeliler mevzusuna gelmek bile istemiyorum. Ülkenin durumu sanki mükemmel derecede çok iyiymiş gibi 5-10 milyon tane Suriyeli ülkede dolaşıyor ellerini kollarını sallayarak. Bunların ne kadar iş yükü oluşturduğunu, ne ekonomik zararını, yapılan yatırımları, bunları bir biz mi biliyoruz yoksa biz geri zekalıyız, bilmediğimiz şeyler var da başkaları mı biliyor anlamıyorum. Tunus'a 5 milyon dolar, Irak'a 5 milyar dolar, başka bir ülkeye 10 milyon dolar, Papua Yeni Gine'den kömür alıyoruz ekstra 50 milyon dolar mesela, atıyorum şu anda. Suriyeli kardeşlerimiz için 150 milyar dolar. Ondan sonra diyorlar ki para yok. Paranın olmaması çok normal zaten çünkü bizim dışımızda herkese gidiyor. Bunlar bize nasıl yansıyor peki? Bundan neden şikayetçiyim? Devletimiz belki de çok zengindir, über zengindir ki biz görmüyoruz. O yüzden ekstra yardım yapıyorlar diyeceksiniz de ya kardeşim bunların zararını ben de yaşıyorum çünkü bunların zararı bana vergi olarak geri geliyor. En basit örneği araba vergisi mesela. İnsanlar neredeyse bir sene boyunca beklediler. Bak bir sene boyunca ÖTV indirimini beklediler. Ya şaka gibi ÖTV zammı geldi. Ya hayatımda şaşırdığım en garip olaylardan bir tanesiydi. Bir kişi bile zam hakkında konuşmadı bu arada. İndirim olacağını düşündü. Tam tersi zam geldi. Elektrik faturası, su faturası, doğalgaz faturası, bunların ne kadar geldiğini söylememe gerek yok herhalde. Hepiniz biliyorsunuz zaten. 100 liralık elektrik kullanıyorsak 250-300 lira vergiye gidiyor. Neden vergiye gidiyor? Çünkü para yok. Devletin bir yerden para alması gerekiyor. Madem para yok neden o zaman sürekli olarak birilerine yardım edip kendimizi öncelik haline getirmiyoruz? Benim de aklıma bu soru geliyor. Neyse konuşuruz bir gün bunları. <laughs> Geç.
The early evidence we have on this new variant of the virus, the potential risk it poses, it is with a very heavy heart, I must tell you, we cannot continue with Christmas as planned.
Hay böyle yılın ta amık arkadaş ya, ta amık, bak çok ciddi söylüyorum. Bu ne arkadaş? 2020 o kadar kötü geçti ki benim 2021 yılından tek beklentim ölmemek. Başka hiçbir şey beklemiyorum, bak çok ciddiyim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Normal virüsle uğraştığımız yetmedi, bir de mutasyonlusu çıktı. Ya bir de bu virüsü falan bir kenara bırakacak olursak beni bu yıl en çok üzen şeylerden bir tanesi aslında teknolojinin ve insanlığın o kadar da gelişmemiş olduğu gerçeği. Yani o ne alakası var? Bayağı bir geliştik diyebilirsiniz de ellerinizdeki akıllı telefonlara vesaire bakarak. Ben öyle düşünmüyorum veya ben beklentiyi çok yüksek tuttuğum için belki de böyle olması bana az gelmiştir. Ulan bir tane virüs çıktı Çin'den, bütün dünyaya yayıldı. Ondan sonra bir senedir bununla uğraşıyoruz ve daha belki bir sene daha uğraşacağız. Bu nasıl bir gelişme yani, insanlık olarak nasıl bir gelişme? Virüsten önce zaman yolculuğu hakkında, uzay hakkında, uzay yolculuğu hakkında, kara delik hakkında, ışık hızını geçme hakkında konuşuyorduk. Bir tane virüs ağzımıza sıçtı. Bütün insanları bir sene boyunca evde tutmaya yetti. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben de kendi kendime şey diyordum işte, bilim o kadar gelişti ki şu anda hangi hastalık olursa olsun böyle 2 günde falan ilacını bulurlar kafasında bir insandım. Bu da benim cahilliğim olsun, kusura bakmayın. Ama gel gör ki gerçekler bir virüs bile bütün insanlığı bir sene boyunca evde tutmak için yetiyor. Ya ne diyelim, Tanrı sonumuzu hayır etsin diyecek başka hiçbir şey yok. Geç.
Ukraynalı kızlar Türk erkekleri hakkında ne düşünüyorlar?
Türkiye'de erkek olmak çok zor ya. Aşırı bir derece kriter var. İşte araban olsun, evin olsun, güzel işin olsun. Olmayanlar da aile kurmak istiyor ama kuramıyor. Normal kız sana bakmıyor. Yazık ama bu böyle tür adamların yani evlenme hakkı yok mu yani? Tabii ki iyi kızlar da var. Ama gördüğüm kadarıyla erkeği tanımıyorlar. Ama diyelim ki işte onun arabası evi var. Daha iyi davranıyorlar.
Lan helal sana be, vallahi bak helal olsun sana. Bak işte benim eski videolarımda 10 dakikada anlattığım şeyi bir Rus kadın olarak nasıl da gözlemleyip 2 dakikada anlatıyor. Videonun özellikle peki sen bu kadar şey istiyorsun da senin neyin var kısmına bayıldım. Böyle böyle bitirdiler işte insanları. Kimse evlenmeye cesaret edemiyor. Adamın yaşı 35 evlenmiyor, adama niye evlenmiyorsun diyorlar. E çok basit değil mi? Param var mı? Evin var mı? Araban var mı? Düğün kır olsun, gelinliğim 30 bin liralık olsun, kilomun yarısı kadar <laughs> altın olsun. Sonra neden evlenemiyor gençler? Kardeş sen sıyırmışsın, o yüzden evlenemiyorsun. Bana göre bu tarz istekleri olan bir insanın, affedersiniz bunu söylemem gerekiyor, kusura bakmayın, kendini satmasından çok bir fark olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu aşk evliliği vesaire değil yani, bu bildiğim malı için evlenmek. Bir de bu arkadaş çok güzel bir tespit daha yapmış ya, ona da bir gönderme yapıyorum aslında. Ben de bunu çok sık görüyorum çünkü çevremde. Mesela birini tanımıyorsa bir insan, parası olması ona <laughs> samimi davranması için yetiyor. Hemen böyle ilgilenmeye falan başlıyor. Halbuki tanımıyor yani adamı. Belki de tecavüzcü adam. Ya para elbette önemli. Elbette günümüzde çok ciddi bir yeri var. Fakat iki insan birbirini seviyorsa bence her şeyin üstesinden gelebilir. Para kazanılır yani, çok sıkıntı değil. Para için olan evliliklerde para bitince son bulur yani. Hani bunu anlamayacak bir şey yok ve gerçekten çok sevdim bu videoyu. Yani ciddi manada çok sevdim. Başka bir insanın gözlem yapıp bunları söylemesi daha çok hoşuma gitti. Yoksa tabii ki Türkiye'de de bu kafada olan bir sürü kadın var, o ayrı bir konu. Ama başkasının bunu görmesi ekstra insanın hoşuna gidiyor. Okey, tamam <laughs> Adam olun lan. Geç. Dostlar, bence bugünlük utanma dozumuzu yeterince aldığımızı düşünüyorum. Bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizden değerli hiç kimse yok. Bunu da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.